Ufu ve. Ben yarışmaya Afrika'dan geliyorum. Kazanıyorum, geri Afrika'ya gidiyorum.
Boş versenize. Mistik güçlerimle hepsini alt edeceğim.
Selam arkadaşlar. Ben Ali.
Herkes çok konuşuyor. Çoğu boş konuşuyor. Başlayalım mı? Vay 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 vay. Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Öncelikle tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafımda YouTuber'lar. Evet. <laughs> Sol tarafımda ise aboneler var.
Evet.
Bu dağılımı nasıl mı yaptık? Onları tanıyorsunuz. Onlar YouTuber. Onlar da gerçekten...
Evet, aboneyiz.
Evet, aboneler.
Kerem komiser, ne geziyorsun orada, gelsene.
Ben aboneyim çocuklar.
Tarık sen de mi? Elbette Feride.
Evet, onlar sizden biri. Siz de hemen kanalımıza abone olarak bizimle, yani YouTuber'larla yarışma şansı kazanabilirsiniz. Şaka yapmıyorum. Detaylar için videoyu sonuna kadar izle. Ve tabii ki ben de aboneler takımında yarışıyor olacağım arkadaşlar.
Oho kardeşim, hem sunucusun hem de oyuncu, bu nasıl oluyor ya?
Ama o da oynasın.
Yok yok, iyi fikir. Bırakın oynasın.
Green abi, rakip olacağız desene.
Neyse neyse, fark etmez zaten. <laughs>
Evet. Green'ciğim de bizle oynayacak.
Adam hem sunucu hem oyuncu. Böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur? Çıldırtmayın adamı.
Yarışmayı ünlüler ve gönüllüler, pardon YouTuber'lar ve aboneler olarak ikiye bölmüşler. Bence bu harika olmuş. Abonelerimizle de yarışabileceğiz. O zaman bir abone olun da sizlerle de yarışalım arkadaşlar.
Peki ilk oyuna ne zaman geçiyoruz? Sizi ezmek için sabırsızlanıyorum.
Ay, ben de merakla bekliyorum ilk oyunu.
O halde ilk oyunumuzu açıklıyorum. Şu an üzerinde bulunduğumuz adanın sınırları içerisinde tam 3 adet sandık bulunmakta. Ekip onları rastgele yerleştiriyor. Ve bunların içinde temel hayatta kalma malzemeleri var. Takımınızla birlikte bulabildiğiniz kadar sandık bulup bu oyunu kazanın. Yeteri kadar sandık toplayamayan takım zorlu şartlarla karşı karşıya kalacak. Nasıl mı? Videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin.
Çok iyi açıkladın Green'cim. Al bakalım.
Eleme oyunu olacak mı?
Birilerinin eğlenmesi gerekiyor değil mi? Baksanıza kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5.
Ben de tam onu söyleyecektim. En az sandık bulan takım eleme oyunu oynayacak. En önemlisi de ellerindeki sandıklarını da kaybedip karşı takıma verecekler.
Hayır, eğlenmek istemiyorum.
O zaman ağlama da kazanalım şu oyunu küçük kız.
Biliyorum biraz ani olacak ama yarışma başlasın.
Hadi takım, bulalım o sandıkları.
Ben kürek yapacağım. Belki toprağın altına koymuşlardır.
Vallahi çok mantıklı. Ağaçların üstü de bende o zaman.
Gel Mine, biz de sahil tarafına bakalım.
Olur, hadi gidelim.
Beni de bekleyin.